Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de ev turu. Hadi başlayalım. Uhu. Giriyoruz. Bu arada üç kez, üç beş kez denedim P K X D oynamayı. Normal bu sefer ev turu yapmamıştım. Direkt oynamıştım. Ama hepsi kapandı. Neden kapandı bilmiyorum. Yanlışlıkla elim mi geldi? Hiçbir fikrim yok. Neyse, inşallah bunda böyle bir şey olmayacak. Çünkü olursa bir daha çekmeyeceğim. <laughs> Sinirim çok kötü, bozuk şu an. Neyse, hemen ev turumuzu yapalım. Tekrar kapanmadan. Hadi artık. En sevmediğim kısım da yüklenmesi. Ya ben bunu... Aha. Rengini değiştirmiştim, neden değişmedi dedim. Daha demin gördünüz zaten. Ben yanlışlıkla direkt girdim. Ay lütfen kapanma. <laughs> Tamam. Şurada bir tane böyle pufum var. Kesinlikle bugün yüklemedim oyunu, kesinlikle. <laughs> Burada bir tane pufum var. İneyim. Burada bir tane çiçeğim var. Ve burada bir tane var. Burada iki tane var yine. Dört tane var bu odada. Burada sizin kadar tatlı bir yatağım, sizin kadar tatlı bir komodinim, sizin kadar tatlı bir halım, sizin kadar tatlı bir rafım var. Burada bir tane de halı var. Büyük. Burada yine mutfağım var. Yine ne alaka? Neyse, burada mutfağım var. Burada bir tane yine halım var. Burada da tuvaletim var. Hepsi birbirlerine çok uymuş kesinlikle. Çok güzel. Ya ben bunları hiç uyduramadım ya. Bunun için şurada biraz duş alayım. Videonun süresi biraz daha uzun olsun. İşte böyle arkadaşlar. Evim banyomuz var. Küçük. Böyle bir mutfağımız var. Antre, giriş. Ve burada da yatağım, odam var. Yatağım var harika. Evet arkadaşlarım, sizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada P K X D'de başka oynayacağım videolar istiyorsanız yorumlara bekliyorum.